Burada ebeleyebilirsin.
Başladık.
Arda abi oyun dostu toplarımız, bombalarımız.
Bak bunu al.
Ne?
Vaa! Gel buraya.
Nisa çabuk gelin.
Ha ha.
Kaptım. Baba.
A.
Elektrik çarptı.
Aa, kim dokundu bana? Tırnağım battı. <laughs>
Gel geldi.
Ah.
Ben de bomba kaptım. Hadi patlatın artık. Gelip geldi bombalarımızı kullanalım. Ha, aa.
Ah.
Elektrik çarptı yine. Hadi at artık hadi.
Son bir 5 dakika verir misin, sonra gidelim. Hadi bir 5-6 dakika bitirip gideriz söz. Bilemedin 10 dakika sonra gideriz söz.
Çıkıyorsun ama çıktıkça 5 dedin 6 dedin ama
5 tam 6 dakika sonra. 6 dakika söz.
Bir 5 dakika.
5 dakikada. 5 dakika başladı.
Ben oynamıyorum.
Aa, hadi oyna.
Ben oynamıyorum. Oyna.
İzin aldık gel. İzin aldık. Gel oynayalım gel. Gel izin aldım gel oyna.
Hayır ben oynamıyorum.
Oynamayacağım bir şey.
Oynamıyorum.
Tamam be, beraber oynayalım. Hadi bunu mu oynayalım?
Yok biz Nisan oynayacağız.
Biz ne yapalım, devam edelim.
Evet.
Tamam oynayın. Aa,
Bilmiyoruz.
seni yeneceğim. Oynamak istiyor musun bizimle? Alptekin oynayacak mı? Oynayacak mı?
Sıkılmadım.
Gel buraya. Seni yeneceğim.
Oyun durdu. Oyun durdu. Oyun durdu. Ben Bade'yi söyledim.
Badela voleybol oynuyor ama şu an.
Ne?
Voleybol oynuyor.
Hayır.
Niye?
Hayır, oyun durmuş.
Tamam hadi oyun durdu gel. Sen niye bu kadar tatlısın ya?
Ben de Bade. Bade!